Merhaba arkadaşlar. Yeniden Doğuş Danışmanlığa hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar bir araya geldik. Evet arkadaşlar, ben kahvemi aldım. Hem içeceğim hem bakacağım. Siz de kahvenizi alın, hem için hem dinleyin. Bugünkü kolektifimiz üçlü ilişki içerisinde olanlar. <clears throat> Ee, böyle üç, ister istemez, çünkü biliyorsunuz benim videolarımı üçlü ilişki içerisinde olanlar da izliyor. Evli, bekar, çoluk çocuk herkes izlediği için bu sefer de üçlü ilişki içerisinde olanların neler beklediğini, yakın zamanda neler olacak kolektifimiz bunun üzerine. Üzerimize uyduğu şekilde alıyoruz. Kadın veya erkek olarak algılamayın. Uymayanları evrene gönderiyoruz. Zamansız zamanla niyet ettim. Ne zaman ihtiyacınız varsa o zaman karşınıza çıksın diyerek başlıyoruz. Evet. Sahte kalbin verdiği sahte huzuru yaşayan birileri var. Hmm. Şimdi izleyen arkadaşlarım evliyse <clears throat> eşiniz, yani aynı evin içerisinde bulunduğunuz eşiniz için söylüyorum. Ee, sahte kalbin huzuru içerisinde aslında sizin onu, yani eşiniz sizin onu sevmediğini biliyor ya da işte e, siz aldatıldığınızı hissediyorsanız eşinizin aslında sizi sevmediğini de biliyor olabilirsiniz. Üzerinize uyduğu şekilde alın lütfen. E, izleyicime söylüyorum, eşiniz sizin onu sevmediğini biliyor. Bu da öfkelenmesine sebep oluyor. Şiddet söz konusu olabilir. E, aileyi yıkacak derecede bir hırs mevcut. Hırs yapacak. Gerçekten altı üst olacağı bir döneme giriyor. Hatta girmiş ya da girecek, böyle çıkmaza girecek, belki de çıkmaza bile girdi diyebilirim. Şu an çok devinimsiz, yani durgun ve kımıldamıyor, çalışmadan oturuyor, gevşek ve tembel durumda. Ancak yapısı zorlu bir insan <clears throat> ve savunmaya geçecek. Evet, şu an tembel, hiçbir hareket etmiyor ya da tepki vermiyor, böyle gevşek gevşek falan filan davrandığı sizi yanıltmasın. Çünkü gerçekten yapısı zorlu bir insan ve bunu size kanıtlayacak ve savunmaya geçecek. Yani bir şeylerin peşinde diyebilirim. Ne gibi savunma derseniz gizlenecek, böyle gizli gizli gizlenecek, kılık değiştirecek. Yani kılık değiştirmek, hani atıyorum size davranışını da değiştirebilir. Kılık değiştirmek, yani politika izleyecek, o şekilde politik yol izleyecek.
Korku yaşatabilir. Hatta siz de endişeye düşebilirsiniz. Hani e, acaba benimle ilgili bir şey mi duydu, benimle ilgili bir şey mi yapacak gibi ya da eşiniz bu şekilde, yani anlatabiliyor muyum? Korku yaşatabilir size. Mantıksız ihtiyattır ama. Hiçbir halt yiyemeyecek ve kendini çevreden sonunda soyutlayacak ve uzaklaşacak diyebilirim. He, gizlenip kılık değiştirme demiştim ya, onunla ilgili söylüyorum. Kuvvetle muhtemel e, hazırlık kılık değiştirme. Artık sizi gizli gizli mi takip edecek ya da size karşı stratejimi değiştirecek. Hani dedim ya politik yol izleyecek diye. Bununla ilgili hazırlık aşamasında, bakın bir işle ilgili hazırlık aşamasında bu kişi, bilginiz olsun. Üçlü ilişki içerisindeyseniz e, dikkatli olmanız konusunda size uyarabilirim. Şimdi gelelim <clears throat> buraya, pardon. Evet, kahvemden de içemedim bu arada, hızlı bakayım diye. Ters tılsım yedilisi bebeğim, olayların karşısında hızlı hareket edeceği için hayatınızda, yani birlikte, hani birlikte yaşadığınız ve kalbinizdeki kişi diyerek ayırt edeceğim ben bu açılımı. Olayların karşısında e, hızlı hareket edeceği için ne emek verdiyse emeklerin karşılığını kesinlikle alayım, alamayacak. Emekleri boşa gidecek yani. Hayal kırıklıklarına çok uğrayacak. Kuvvetle muhtemel bir şeyleri ya sizin tarafınızdan sevilmediğini ya da izleyicim sizsiniz. Siz bu duyguları taşıyorsanız bakın kolektif üzerinize uyduğu şekilde bu eşim değil bu ben diyorsam siz kendinize e, uyarlayın. Eşiniz yani izleyicim, sana söylüyorum, devam ediyorum şimdi. Hayal kırıklıklarına uğrayacak, üzülecek ve içine kapanacak. Çünkü red edildiği için uzaklaşacak, mecburen uzaklaşacak ve sanki böyle bir karanlıkta kaybolacak diyebilirim. Doğaldır. Hmm. Bu, bugüne kadar, şey, pardon, hmm, ne dedim? Kaybolacak dedim. Hmm. Rotasını yanlış yorumluyordum az kalsın. Rotasını belirleyecek. Burada kaybolacak dedim ya karanlıkta. Çünkü ondan sonra bir rotasını belirleyecek. Deniz aşırı yolculuğa çıkacak. Yani bir elçi ile uzak yollara da gidebilir hani bu. Ülke dışı olabilir. Böyle bir rota belirleyeceğini söyleyebilirim. Evet, size karşı inanılmaz hasetlik yapmış, kıskançlık yapmış, açgözlük yapmış. Yani sizi kimseye vermek istememiş. Bugüne kadar da hasetlenip kıskanmasının bir yanılsama olduğu, üzerinizde sizin artık hasetliğinden, kıskançlığından kurduğu baskıların yanlış olduğu, bir yanılmacı olduğunu, aslında hiçbir faydası olmadığını o da anlayacak diyebilirim. E, şiddet ve şiddetle olağanüstü çabalar sarf edip üzerinizde güç kurmaya çalışsa da bugüne kadar büyük yıkım yine de yaşayacak. Ölüm kartıdır. Ölüm gerçekleşecek. Yani kapanış diyebilirim. Çünkü ortada bir yasak aşk var.
Arkadaşlar yasak aşk kartıdır aynı zamanda. Yanlış da olsa, belki e, yanlış da olsa bir yola gitmiş. Evet, size de bağımlıdır. Ancak siz ona yasaksınız ve yasak olanı seviyor. Yani hani e, kalpte aşk yok. O şekilde söyleyebilirim. Zorlamaya gerek yok işte arkadaşlar, o şekilde söyleyebilirim yani. Hani bak hani sırf aman düzelir aman kurtar. Eğer hayatınızdaki kişinin hayatında birinin varlığını hissediyorsanız zorlamaya gerek yok. Olağanüstü güç uygulamaya gerek yok. Dönsün dönsün, belli ki kalbinden gitmiş. Bakacaksın yoluna. Anlatabiliyor muyum? Zorlamaya gerek yok işte. Yani izleyicim, size söylüyorum yani. Eğer sizseniz aldatılan, gerçekten zorlamaya gerek yok. Yol verin gitsin. Eğer sizseniz siz de zorlamayın. Hayatınızdan çıkartın. Ay acıyorum, ay merhametim, ay şu, ay bu, ay ben ne halt yerim, parasız pulsuz ne yaparım falan filan değil. Lütfen, hiç kimse aldatılmayı hak etmiyor çünkü. O şekilde söyleyeyim yani. Alın başınızı, çekin gidin. Zorlamaya gerek yok. <clears throat> Yani kalbinizden gitmek istiyorsa gitsin. Şöyle söyleyeyim, sizden bahsediyorum izleyicim. Siz gitsin istiyorsunuz ya, bunu başaracaksınız. Bu başarı kartıdır bu arada. Hani ben ne yaparsam yapayım ayrılmak istediğimi söyleyemiyorum. Hani o çeksin gitsin bilmem bir şey olsun. Hani bir şey olsun ama ben artık bitireyim, böyle yaşamak istemiyorum diye düşünüyorsan ki düşünüyorsun, bunu başaracaksın. Huzur, mutluluk sizinle ve büyük başarının arifesindesin. Artık bunun bu kısmı nasıl alırsın bilmiyorum ama büyük başarının arifesindesin. Arzularınıza kavuşacaksınız ya da arzularına kavuşacaksın da diyebilirim. Evet. Ay Allah'ım yarabbim, tırnaklarımla gazıdım gazıdım masayı gazıdım. Bir kahvemi içseydim ya. Şöyle bir durun bakayım. Neyse sonra içeyim, devam edeyim. Ay, çünkü hayatınızdaki o kişi, yani kalbinizdeki o kişi, pardon dur buraya böyle olmayacağım. Yanlış söyledim. Çünkü hayatınızdaki o kişi, yani aynı evi paylaş, kalbinizdeki dedim, yanlış yorumladım. Aynı evi paylaştığınız o kişi aslında o da size karşı dürüst değil, iki yüzlü bir adam, hile yapıyor. Aslında sizin ajitasyon, sizin vicdanınıza oynayarak sizi zorla alıyor. Sizi zorla alıkoyuyor. Yani seni sırf kendi için, yani e, kendi için sana adaletsizlik yapıyor. Senin hayatını, ömrünü senden zorla alıyor. Seni mengene gibi sıkıyor. Skandal bir kişidir bu. Senin hayatını yağmalıyor. Çünkü sen onun için önemli bir kayıpsın.
Hani kaybederse seni bu önemli bir kayıptır. Hani kaybetmek istemediği için her türlü aslında her altı biliyor diyebilirim. Ama salaklık, salaklıktır bu arkadaşlar. Kendini de dört duvarı arasına hapsetmiş. Seni de çıkmaza sokmuş. Sıkışıp kalmana, acılar içerisinde kıvranmana sebep olmuş. Hala da bunları yapıyor. <clears throat> Hala da seni çıkmaza sokmaya çalışıyor. Dört duvar arasında sıkışmanı, dört duvara hapsolmanı istiyor. Hala da. Ee, tartışmalarınız olacak. Sözlü çekişmeler yaşanabilir bu aralar. Bilginiz olsun. O ikinci ölüm kartıdır. Acı, ızdırap, gözyaşı, üzüntü, ıssızlık yani yalnızlık. Çok ciddi bir ızdırap ve gözyaşı çekilebilir, üzülebilirsiniz. Bir ıssızlık, bir sessizlik, bir yalnızlık gerçekleşebilir. Kuvvetle muhtemel e, bu kapanıştan sonra, bu ölümden sonra hani kalbinizde olmayan o kişi, e, öyle söyleyeyim, artık sevmediğiniz ama sizi bir şekilde bir arada tutan o kişi ızdırap, gözyaşı, üzüntü çekebilir. Evet, yalnızlık ve ıssızlık oluşabilir, içerisine düşebilir. Az önce de dediğim gibi e, zorlamamak lazım arkadaşlar. Her şeyi zamanında koparmak gerekli. Aksi takdirde daha büyük acıyla sonlanır. Eğer siz de şu an izleyen kişileri söylüyorum, kişileri söylüyorum. Bir ilişkiyi koparmak, bitirmek istiyorsanız, vay efendim öyle, vay efendim böyle, artık zamana, akışa bırakmadan kopartın. Çünkü her geçen gün daha büyük acılarla, ızdıraplarla. Yani bu felaketin de gelmesine gerek yok. Anlatabiliyor muyum? Daha büyük acı. Ters azize karmaşa olacak diyor. Bakın arkadaşlar, hani bir an önce de kapanmalı. Acı, ızdırap, gözyaşı ve karmaşalar olacak. Kısır döngü, yani ilk defa yaşanmamış, tekrar tekrar yaşanmış, başa dön- dönülmüş bu konu hakkında. Ee, bu aynı zamanda belki hayatınızda olan ama kalbinizde olmayan kişi için e, kadın taraftan kötülük ve zararı bildirir. Hani anlatabiliyor muyum? Yani bu kadın, ben siz kendinize göre uyarlayın. Bir kadından gelecek kötülük ya da zararı bildiren bir karttır. Bunu siz üzerinize uyduğu şekilde artık izleyicim bayan ise artık e, istemeden evet onu sevmiyorum ama ona kötülük yaptım, zarar verdim gibi de düşünüyor olabilir. Kolektif olduğu için çok yönlü. E, ya da izleyicim yine bayansa, eşi aldatıyorsa eşinin hayatındaki o kadından kötülük ve zarar geleceğini de gösterebilir. Yani siz üzerinize uyduğu şekilde ayarlayın onu.
Hayatınızdaki eşiniz iyi ama şimdi sizden bahsediyorum. Sizin hayatınızdaki eşiniz dediğim gibi kalbinizde olmayan ama hayatınızda olan o kişi iyi ama şiddetli. Şiddet deyince illa tekme yumruktan bahsetmiyorum. Psikolojik şiddetten de bahsediyorum biliyorsunuz. Katı ama e, hoşgörülü bir kişilik gibi davransa da olsa da ya da lanse etse de kaba ben, yani kaba, bencil, taraflı ve hoşgörüsüz kişiliktir. Aslında hiç hoşgörü yok bu kişide. Bilginiz olsun. Bir kahvemden hüpürdeteceğim. Bakın içemedim. İki dakika bekletin. Hüpürdeteceğim, geleceğim. Evet, içtim kahvemi ve kapattım. <laughs> Hadi bakalım. Devam ediyoruz hemen. Ay. Evet, Aziz kartı arkadaşlar. Bu evlilik esaret, esir bir evlilik. Yani tamamıyla e, kölelik, o şekilde söyleyeyim. Esaret ve kölelik getirmiş bir evliliktir. Yani artık evliliğinizde mutluluk, huzur, ay şöyle ay böyle çok güzel ortam değil de sanki böyle artık esir olmuşsun, köle Isaura gibi hani vazifeni, görevini yapma moduna geçmişsin yani hani öyle bir kötü bir evlilikten bahsediyor ama kara bulutlar sarmış şimdi. Kara bulutlar sarmış her yanınızı. Ben şu şeyi kapamayı unutmuşum ya. Bekleyin bir kapatayım. Şimdi daha iyi görüyorsunuz herhalde değil mi? Şöyle yapayım bir. Bir sıkıntı oldu, böyle gözükmüyor. Karanlığa düştü. Telefonu değiştirdim de. Nerede kaldık? Ee, esir köle bir evlilik diyor yani. Kara bulutlar her yanınızı sarmış. Artık sizin için her şey, her konu önemsiz. Çünkü hayatınıza giren bir kişi var. Evet var, zaten onun üzerine bakıyoruz. <clears throat> Hayatınıza giren o kişi istikrarlı ve güçlü, korumacı ve her şeyi gerçekleştirebilecek akıllı, yardımcı, ayrıca yetkili ve hmm, iradeli ama sanki o da mahkum, mahkumiyette. Belki sizin, yani siz evlisiniz, siz mahkumsunuz. Bundan sebep de mahkum olabilir ya da o da başkasına mahkumdur diyebilirim. Ama ikiniz de önemli kararlar alacaksınız ve yolunuzu belirleyeceksiniz. Kader, servet, başarı, yükselme, şans, mutluluk sizinle diyebilirim. Tılsım kralı, kral, hayatınızdaki kral cesaretli ve zekasıyla artan başarı elde ediyor ve etmeye de devam edecek. Gerçekten herkesin dünyasını tersine döndürebilir. Yani <laughs> yani biraz şey oldu.
Yani siz sanki böyle bir adım atsanız sanki herkesin dünyasını tersine döndürebilir. O şekilde söyleyebilirim. Ama sizden sebep sanki sabit kalmış, kısır döngüde dönüp dönüp duruyor. Ee, durmadan tekrar başa dönüyor. Sil baştan yapıyor her şeyi. O şekilde söyleyebilirim arkadaşlar. Ve ne yapıyoruz? Hemen buraya geliyoruz ve buraya alıyoruz. Görebiliyoruz mu? Allah Allah. Bu telefon yeni, daha ayarlarını yapamadım. Işık ayarı falan nasıl oluyor bilmiyorum. Öğreneceğim. <clears throat> O yüzden şuradaki şeyle ışık tutayım. Evet. Hı. Bir dakika arkadaşlar. Biri seslendi. Bugün çekim sürekli kesiliyor ya. Ee, ne demiştik en son? Herkesin burada, heh, herkesin dünyasını hani ama sizden sebep sabit kala kalmış demiştik. Çünkü e, aslında o da sahte kalbin evinde. Ama o mutasyona uğramaya hazır sanki, devrim yapmaya hazır gibi gözüküyor yani. Her ne kadar belki sizi bunu lanse etmese de, size söylemese de gerçekten mutasyona uğrayacak ve devrim yapacak diyebilirim. İleriye dönük planlar yapacak ve harekete geçecek. Şimdi gerçekleşecek olan şeyler var. Bakın arkadaşlar. Şimdi gerçekleşecek olan şeyler var. E, para, servet, miras ile ilgili gerçekleşecek olan şeyler var diyebilirim. E, burada ise ters ölüm, elveda vakti. He. Şimdi gerçekleşecek olan şey ne? Vakit ne diye bir soru sorarsam dediğimizde, vakit ne vakti dediğimde elveda vakti diyebilirim. O da değişime e, direnmiş, geçmişe takılmış, bitiş sonrası karanlıkta kalmış. Sanki birinin ölümüyle birlikte bir ölüm yaşamış sizin o kralınız, aklınızdaki, kalbinizdeki o kişi. Ee, bir bitişle de bir ölüm sonrası da bir karanlıkta kalmış, sıkışıp kalmış yani, anlatabiliyor mu? Ee, vefa olabilir, o olabilir, bir şey olabilir yani. Nasıl anlatayım? Bu kısmı siz yorumlayacaksınız. Yani mecbur bir ölüm, bir ölen kişiden de bahsedebilirim. Bundan sebep geçmişe takılıp kalmış. Yoksa e, gerçekten elveda vakti onun için de gelmiş. O şekilde söyleyebilirim. Herkes aslında tıkanmış, biliyor musunuz? Yaşadığı hayatta herkes tıkanı, tıkanmış durumda. Zoraki yaşıyor herkes. Herkesin bir bahanesi var. İhtiyat yani, bakın ileriyi düşünüp ölçülü davranmış, Kalbinizdeki o kişi, sevdiğiniz kişi. Ama artık savaş çıkacak ve zafer elde edecek. Ancak o kişinin, yani kalbinizdeki o kişinin de ee, küstahlık yapıp bela olup intikam almak isteyecek bir kişi var. Anlatabiliyor muyum? Ona karşı dikkatli olması lazım. Cenaze ve cenaze törenleri olacak o tarafta arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki de ee, çünkü ters ölüm elveda vakti diyordu arkadaşlar. Hani bir ve birden fazla kalbinizdeki o kişi bir ve birden fazla cenazeleri oluşacağını söyleyebilirim. Ondan sonra çünkü ters ölüm kartı da elveda dedi. Ne oluyor ya? Bu açılımda hep ama neyse ki siz izleye, izleyenlerle ilgili değil. Tabii ki kalbinizdeki aklınız, aklınızdaki sevdiğinizle ilgili de olsun istemem ama e, sizin için söylemiyor. Söyleyeyim. Oo. <clears throat> Bir dakika. Öf, hastalık dönemi tabii. Kalbinizdeki o kişi e, sizi çok çekici buluyor. Aşk, güzellik sizsiniz ve sizinle üstesinden gelinen deneyimler yaşayacak. Yani birlikte yaşayacaksınız da diyebilirim. Ha, siz var ya birlikte gerçekten belki üstesinden gelemeyeceğini düşündüğünüz birçok şeyin bilakis aksine üstesinden gelinen deneyimler yaşayacaksınız. Sanki böyle gücünüzü, sinerjinizi birleştireceksiniz gibi. Evet, sizin için yorucu olsa da rekabete girip savaşacağını söyleyebilirim. Ee, siz iki arada kalıyorsunuz, iki arada kaldınız ya da iki kişi arasında kalıyorsunuz. Böyle iki arafta, arada kalmak anlamına gelir. Ee, engel, yani size engel, size yapılan ajitasyonlar. Anlatabiliyor muyum? Yani hani e, siz acıyorsunuz, ajitasyon var. O yüzden siz de iki arada kalıyorsunuz böyle. Evet, bela var mı? Var. Ama sizi korkutacak hiçbir şey yok. Bazı belalardan da korkuyor olabilirsiniz. Bela gelmesinden veya kötü günler yaşamaktan da korkuyor olabilirsiniz. Var mı? Vardır bela ama korkma diyebilirim. Kendini, siz de izleyen kişi için söylüyorum. Kendinizi aşacaksınız. Kendini aşacaksın. Fikir değiştirip şu an bulunduğun o konumdan ayrılacaksın. Hangi konumdaysan, ne bileyim o evden de ayrılacak olabilirsin. Kendine yeni düzen, kendine yeni yolda çizebilirsin. Bulunduğun o konumdan ayrılacaksın diyebilirim. Çünkü çözümlenemeyen sorunlarınız var. Yani aynı hayatı paylaştığın kişiyle çözümlenemeyen sorunlarınız var ve bir türlü sonuca varamıyorsunuz. Varamadığınızı göreceksiniz. Çünkü bunun sonucuna varılacak bir son olmadığını, varamadığınızı. Ay, şunu kapatayım arkadaşlar bir dakika.
Allah Allah. Varamayacak. Nerede kaldım? <clears throat> Kafamı karıştırdı işte ya. Hah. Ay. Yani varamayacağınızı anlayacaksınız ve harekete geçeceksiniz. Sizden bahsediyorum. Şüpheleriniz var. Evet, yani kendinize güvenemiyorsunuz. Şüpheleriniz var. Zorluklar da var mı? Vardır. Evet. Şimdilik şüpheye devam edin o zaman. Ne diyeyim yani? En kötü şey şüpheyle yaşamak. Gelelim sadede, sonuca. Zafer sizinle, kendi arzularınızla taçlanan beklenti kartıdır bu. Umudun tacıdır bu arkadaşlar. Çok güzel çıktı. Sonunda zafer elde edeceksiniz. Sonunda o istediğin, kendi arzularına taçlanan o, o tacı başına tak, takacaksın yani. Anlatabiliyor muyum? Evet, belirsiz ve kararsızsın tamamen. Ee, çok kararsızsın, çok belirsizsin ama bu vakit kaybıdır. Vakit kaybediyorsun. Sadece anı yaşamaya odaklanmışsın. Anı yaşıyorsun, yönünü belirleyemiyorsun, başlama sorunu yaşıyorsun, tembelsin. O yüzden durmadan kısır döngüdesin, huzursuzsun. Zorluk ve muhalefetlik aslında senin kafanın içinde. Ortada ihanet var, ihanet kartıdır ve aynı zamanda üçüncü ölüm kartıdır. Vakit kaybetme boşuna. E, kapanış, bitiş eninde sonunda olacak. Çünkü bu kadar ölüm kapı, yani ölüm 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 bildiren kartların oluşması e, kapanacağını ve biteceğini söyler. Sen aksine iyileşeceksin. Hani korkuyorsun, adım atamıyorsun. Aksine sen iyileşeceksin, kurtulacaksın. Çünkü tünelin sonunda ışık var. Zorlukların sonuna yaklaşıyorsun. Evet, sonuç yaklaşıyor ve tıkanıklık açılacak. Bakın yakın zamanda kuvvetle muhtemel bir şeyler olacak. Sonuç yaklaşıyor, sonuç yaklaşıyor, sonuç yaklaşıyor deyip duruyor. Ha siz buna atıyorum bir şeyler ortaya çıkıyor, e, saklananlar ortaya çıkıyor falan filan diyelim. Tabii sizin için bu felakettir ama e, her zaman söylerim, bir kapanış gerçekleşecek ki bir diğer kapı açılsın gibi. O yüzden bazen felaket diye gördüğümüz şeyler hayatımızı kurtarabiliyor. O şekilde söyleyeyim. Sonuç yaklaşıyor, tıkanıklık açılacak. Uh, dengesiz olan bir kişi var ya da dengesizleşecek bir kişi. Hani şu an hayatınızda olan kişi, ayrılmak istiyorsunuz ama bir türlü ayrılamadığınız o kişi. Evet, dengesizlik var ve ya dengesizleşecek. Ancak şunun, şunu net söylerim. Kendisi zaten dengesizdir diyenlerimiz de var aramızda.
Ya da dengesiz değil hiç diyenler şu şekilde düşünebilir. Evet, dengeyi kaybedecek. Hastalık başlangıcı da olduğunu şu an söylerim. Şu an zaten hastalık başlangıcında bir şeyler kafasını kurcalıyor çünkü. Öfke nöbetleri geçirebilir ve sen de e, bu durumdan ötürü sabırsızlaşabilirsin. Ya yeter ya, ben senin şüphelerinle mi yaşayacağım? Evet, zaten bugüne kadar senin hatırına bu evliliği yürütmüşüm, etmişim. E, sırf sana acıdım diye, sırf üzüldüm diye, sırf yalnız kalma diye falan filan. Bir de şimdi senin bu dengesizliğini falan filan mı uğraşacağım gibisinden. Peki kartlarımı hemen şunu soruyorum. Peki aldatan, hani aldatan taraf için veya aldatılan fark etmiyor. Üçüncü kişiler e, aldatan veya aldatılan her kimse işte ortaya çıkacak mı? Giz, şöyle soralım. Gizlenen sırlar ortaya çıkacak mı? Diyerek, ay vallahi telefon gidiyordu. Dur lan, bunu yeni aldım. Ee, ortaya çıkacak mı diyerekten üç kart çekiyorum arkadaşlar. Birinciyi alalım. Şunları da atalım hemen. Hangilerini çektik? Heh, bunları çekmişiz. Bunlar yoktu. Evet arkadaşlar. Gizlenenler ortaya çıkacak mı? Evet. Değnek ikilisi e, şey anlamına gelir. Evliliğin biteceği. Eğer bekar evliyse kişiler o evliliğin biteceği anlamına gelir. Bekar kişiler için de evliliğin mümkün olmayacağı anlamına gelir. Yani evlenemeyecekleri anlamına gelir. Değnek ikilisi tersi ayrı pis, düze ayrı pis. Yani evli arkadaşlarım için söylüyorum, evli izleyicilerim için söylüyorum. Evliliğiniz bitecek. Nişanlı sözlü olanlar, sevgili olanlar maalesef şu an evlilik mümkün değildir. Çünkü gizlenen bir şeyler ortaya çıkacak. Çünkü bu ilişkide aldatma var. Neden evliliğimiz mümkün değil veya neden biz boşanıyoruz diyorsan bu işte aldatma vardır ve aldatıldığını öğrenecek ve çok kıskanacak. Ee, ilişkide ondan sonra ilişkide kötü süreç başlayacak. Aldatılan kişi ama mantık ağırlıklı ilerleyecek, bilginiz olsun, dikkat edelim diyebilirim. Şimdi aslında <clears throat> aldatıldı, bu aldatılma kartı arkadaşlar. Ee, bu evlilikte, bu birliktelikte bir aldatma vardır ve aslında aldatılma biliniyor veya bilinmek üzere, belki hissediyor, belki netleştirdi ama aldatılan o kişi mantık ağırlığı ilerleyecek. Hani bir şeylere düşürmesin sizi, anlatabiliyor muyum? Belki öğrendi, size çaktırmıyor. Sinsilik vardır, anlatabiliyor muyum? Ee, ya da bir şeyleri <clears throat> Bekliyor. Çünkü böyle hani aslında evliliği yıkacak derecede en baştaki kart hırs yapacak demiştik zaten. Bu sefer yıkacak yani hırs yapacak, yıkacak, geçecek. Ama şimdi mantıklı ilerlediğini, mantık ağırlıklı ilerlediğini söyleyebilirim. O yüzden dikkat etmeniz konusunda sizi uyarabilirim. Her zaman ne diyelim? Arafta kalmayalım. Bir an önce kararlarımızı verelim. Hazırlıklarımızı yapalım. Çünkü gün geçtikçe, gün geçtikçe, gün geçtikçe her şey ne oluyor? Daha çok Arap saçına dönüyor ve bu sefer işin içinden çıkılmaz hal alınıyor. O yüzden e, çocuklar içinmiş, onun içinmiş, anam ne dermiş ya da param yokmuş, hayatta nasıl tek başıma mücadele edeceğim. Hiçbir şey gerçekten engel değildir. Bir şekilde bak, bir kapı kapanır, bir kapı açılır. Mutlaka hayat tekrar yoluna girer. O yüzden korkmayın, cesur olun. Ee, sevmediğiniz insanlarla bir arada kalmayın veya aldatılıyorsanız da aman şöyle aman böyle deyip aldatılmayı göz göre göre siz de göz yummayın. Ne diyeyim, huzurlu, mutlu, sağlıklı, aşk dolu günler sizinle olsun. Açılımımız üzerinize uyduysa uyanları alın, uymayanları sevgiyle evrene gönderebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.